Sen de amma sulu gözü çıktın ha. Normalim değildir aslında. Tamam o zaman sil gözyaşlarını. Ömer abi, Ömer abi. Ne var oğlum? Ne vızıldıyorsunuz lan? Araba senin mi Ömer abi? Oğlum kim kaybetmiş ben bulayım bu arabayı. Ömer abi bütün atı sana. Olmaz oğlum hadi bak misafirim var ayıp oluyor. Hadi hadi. Hadi abicim. Arabadan bile güzelmiş. Hadi hadi. Baklara bak ya arabadan bile güzeldi. Hadi. Ömer hadi abi, hadi, hadi bize hadi abi hadi oğlum lan hadi lan. Hadi. kusura bakma ya. Çok tatlılardı. Ne tatlısı canavar bunlar ya. Oğlum koşmayın lan düşeceksiniz lan.